Ne yapıyorsunuz siz?
Bilmem ne yapıyoruz.
Ne güzel 7 kişi kalmışlardı ya.
Siz birbirinizle didiştiğinizin farkında değil misiniz?
Harbi ya, biz ne yapıyoruz?
Aynen öyle. Baba ben çok açım ya.
Bizim lahmacunlar nerede kaldı ya?
MIT size patkan yaptım yersiniz.
Hayır.
İşte asıl yemeğimiz geldi.
Oley, sağlıksız yemek geldi. Sağlıksız yemeğe bayılırım ve bayılırım.
Hadi gelin hepsini bitirelim.
Patkan hazır ili her dakika. Fast food yiyemezsiniz. Arnavut denen ayı demedim.
Korktuğumuz ağaç diyor. Arnavut çok tehlikeli.
Ne yemişsiniz daha?
Bir şey söyleyeyim, çok iyi yedik.
Onu bunu bırakın da mükemmel yedik.
Ne alakak sanki biraz patlıcan yeseniz yakında obez olursunuz.
Lahmacun varken ben patlıcan yüzüne bile bakmam.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, ben acıktım sanki.
O değil de ben biraz acıktım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Dürüm mürüm bir şeyler mi yesek ya?
Ne oluyor siz bugün agezu oldunuz? Ne?
Oo işte böyle bir gün olacaktı ya.
Mesut'um o neydi ya?
Diğer kelepçeleri toplar sardı.
Köpektir ustam köpektir.
Yok abi, vallahi ben değilim.
İyi yere saklan lan.
Eyvah, teorim doğru tuttu.
Kaçın, canınızı kurtarın.
Ama üstündeki domatesli.
Abi geliyorlar. Kimler geliyor?
Bakın onlar. Tek çare bizimle arabaya binmek. Hadi gelin.
Nereye gidiyorsun?
Ben brokoli sevmem be.
Durun, gitmeyin. Oğlum durun lan. Bizim gıda arabası getirin. Tam önüne.
Size zarar vermeyeceğiz, gelin buraya.
Yaklaşıyorlar, bir şey yapmamız lazım.
Burgercim arabada ne varsa hepsini atmaya çalışın.
Bak günlük anahtarı niye atıyorsun?
Malzemeyi de attım. Ben de attım.
Sonra burgerin arkasındakileri at demiştim. Anahtarı niye atıyorsun?
Tamam lan sen de.
Bir arabayı kontrol edemiyorum.
Ulan çek sağa çek. Ve gücünü kullan.
Küçükken hiç masal okumadım ki. Hediyem yok.
Atlayın. Girin içeri girin. Çabuk gelmesinler.
Burası neresi?
Kemal çok beğeniyor.
Burası biliyorum da buraya neden geldik?
Bura bizim karargahımız. Evlerimize buradan geçiş yapıyoruz.
E bizi neden getirdiniz o zaman?
Kusura bakmayın, siz artık bu işe karıştınız. Bu sebzeler sizi burada sürür.
Bu adam konuşunca ciddiye asla olamıyorum. Ali Cihan. Çünkü içinde domates var.
Evet, hatta biraz da güç yiyeceğim.
Bizi buradan sadece Arnavut Bey kurtarabilir.
Ne armut mu?
Arnavut Bey, Arnavut.
Hadi abi, portal açıldı bile, gelin.
Bizde niye böyle bir düdüklü yok usta?
Hadi ben kaçar.
Hadi benden de bu kadar.
Orası nasıl Ali Cihan?
Ya da burası eğlence parkı. Eğlence.
Ben de geliyorum lan, ben de.
Fast food dünyamıza merhaba deyin.
Hayatımızda gördüğümüz en güzel şey olabilir.
Fast food diyarı. Hem de ağaç dar falan yok.
Düt düt düt.
Bu işte çok eğlenceli oldu. Düt düt düt.
Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki. Burayı kendiniz malınız gibi kullanın. Burada her istediğiniz var. Hem sizi engelleyecek kimseler de yok.
Mesela usta Iceman gibi.
Evet ya. Yok bunda Arnavut var, yok bunda armut var.
Git lan git, özgürlüğe git.
Peki bu kıyafetler ne?
Şey onlar mı? Onlar bizim bir misafirlerimizden kalan hediyeler.
Hani çıplak döndüler değil mi? Öyle mi diyorsun?
Neyse bu konuları boş verin. Gidin de dışarıda eğlenin bari. Bir gün dostlarımızı hediyelendirmek gibidir.
Kavurma olsun.
Kıyma olsun.
Oğlum bir şeyler diyorlar lan.
Usta sırtımı kaçsan usta.
Lan Alican bir dur, kıyma mıyma bir şeyler diyorlar, sen sırtımı kaç diyorsun ya.
Şimdi sürekli dostlarımızı götürün.
Biz geldik beyler. Hep birlikte bu pis kokuları dövelim. Hele ki şu Arnavut'u.
Lan buraya Arnavut.
Gücümüzü birleştirelim. Ve işte bu.
Artık işi bitecek. Bitecek ve bitti. Hadi gelin gidiyoruz.
Boş ver usta Osman. Biz bu pis yerleri temizleyip eve geliriz. Kendi dünyamıza.
Hadi size bay bay.
İlk defa bir patlıcanı sevdiğime inanamıyorum ya.
Oh be ne gündü be. Vallahi.
Doğru, bayağı yorulduk ya.
O değil de brokoli çok iyiydi be.
Bakın beyler, size ne aldım.
Hayır.